Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yukarı çıkacağız. Yukarıda benim köpeğim, size Stark'la tanıştıracağım. Ama tanıştırmadan önce herkesin like atıp abone olmasını istiyorum. O zaman hadi yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar, şu anda yanına geldik. Bu benim köpeğim Stark. Merhaba Stark. Merhaba Bedirhancığım, nasılsın? İyi, ben de can dostum, sen nasılsın? Ben de iyiyim, şu anda mamamı yiyorum. Ya da istersen yanına gelmek istiyorum. Hadi gel. Küçük küçük küçük. Evet arkadaşlar, şu anda Stark'ın yanındayım. Ve şu anda gördüğünüz gibi mamasını yiyor. Soğuktan düşmek istiyorum. Bella da geliyor. Piş, piş. Gel oğlum. Bella da şu anda buraya geliyor. Arkadaşlar, sizin de köpeğiniz varsa yorumlara köpeğin ismini yazın. Stark da bunu beğenirse çok sevinirim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Devamını gelmesi istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Değil mi Stark? Evet.